Merhaba, ben Anastasia Ayça Yenigün. Uzun yıllar doktorlarla çalıştıktan sonra bu alanda bilinç, bilinçaltı kodları, astroloji, gen anahtarlarımız, genlerimizin tasarımlarıyla ilgili iş hayatı, aşk hayatı, sevgi ve atalarla ilgili gelen bütün bağlarımızı incelemeye başladım. Bu konuyla ilgili bilinçaltı ve kuantum ve bunun akabinde her türlü detayı sevgili Bircan Bali'nin programına konuk olarak değerlendirdik. Keyifli seyirler diliyorum.
Efendim Bircan Bali ile İş Dünyası'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hepinizin para, aşk, sağlık yollarını açacağız, değil mi?
Evet.
Çünkü yanımda Anastasia Ayça Yenigün var. Allah Allah. Kim bu Anastasia Ayça? Kuantum ve bilinçaltı dönüşüm uzmanı. Şimdi Anastasia ile Ayça'yı yan yana görünce dedim ki sizin kafanız mı karışık hanımefendi dedim. Ay bana bir anlattı. Bu hikayeyi kendi Instagram'ında belki anlatır. Oradan dinleyin. Çünkü ben bugün iş konuşacağım. Olur mu?
Tamam, tamam.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Siz nasılsınız?
Sizi gördüm, daha iyi oldum. Şöyle hemen güzel bir şeyler aç bize. Başlayalım. Ben inanıyorum böyle şeylere çünkü çok.
Ne güzel.
Bak her şeyin yer gökün enerjiyle ve bizim söylediklerimizle doğru orantılı olduğunu düşünmeye başladım. Ama bu 5 yıldır oldu.
Kişi kendisiyle karşılaşırmış hayatta.
Öyle mi?
Tabii siz bensiniz, ben sizim.
Aslında bir araya gelmemizde hepsi nedenleri var, değil mi?
Evet, kalpten kalbe ip kurduk, bağlandık.
Peki şimdi konumuz iş hayatında başarı. Bilinçaltı ve para çekimi. Şimdi bu çok önemli bir konu. Çünkü bazen bazı insanlar para kazansa da biriktiremiyor, çekemiyor parayı, çok zor geliyor falan filan. Bunlar için mesela iş dünyasında bireyin kariyerini, terfisini ve kazancını etkileyen bilinçaltı inanç kalıpları nelerdir?
Burada ilk bakacağımız yer para.
Hı.
Parayla tanışmamız. Paranın maddi olduğu söylenir ama aslen para manevidir de. Eskiden atalarımız, bayan atalarımız parayı alınca göğüs kafeslerine koyarlarmış.
Evet.
Nereye koyuyorlar? Bakın sağ el direkt kalbin yanına.
Şöyle gidiyor.
Parayla kalbi birleştiriyorlar. Para pis demiyorlar. Aslında o saklama enerjisini de, hani paranın korunma enerjisini de söylüyor. Veya bir keseye koyup bele bağlayıp ikinci çakraya koyuyorlar. Yine orayı güçlendiriyorlar. Fakat ki atalarımızın şöyle bir özelliği var. Topraklarımızda bazı, Türkiye akrebe yengeç biliyorsunuz.
Evet.
Topraklarımız Anatolia biraz güçlü bir etkiye sahip olduğu için saklama enerjisi var. Sakladığı parayı çocukları da saklama enerjisine giriyor. En önemlisi parayla ilk nerede tanıştığımız.
Hmm.
Çocukken parayı babanız cebinize koyuyorsa baba kariyerdir. Kariyeriniz Cebinize para koyan veya yüksek maaş veren insanlarla eşleştirilir.
Aa. Başka?
Veya çocuk
Biz babamızın cebinden alıyorsak. <laughs> Tövbe tövbe, Allah korusun.
bunlar aslında haritalarımıza göre değişiyor.
Değişir.
Fakat oradan ilk aldığımız alma modelimiz çok önemli. Mesela annemiz de paranın nasıl aktığını da gösteriyor bize.
Çok önemli değil mi?
Mesela anneyle olan ilişkide kırıksak parayla ilgili bir döngü problemi yaşayabiliyoruz. Anne yine ikinci çakra, rahim çakrası, su, akışkanlık. Cildimizin kuru olması da bunu anlatır, biliyor musunuz?
Ya ne diyorsun?
Evet, su paradır. O yüzden dikkat edin, çeşitli ülkelerde yüksek mevkideki insanların evinde veya şatoların önünde su şelaleleri var.
Su. Bir şey söyleyeyim mi? Mesela şimdi burada su içiyoruz. Yayınlarda benim hep başıma geliyor. Su döküldü. Ben hemen hiç sildirmiyorum.
Çok güzel.
Para geliyor diyorum direkt.
Ne kadar güzel. Bakın farkında.
Hiç sildirmiyorum. Orada ıslak kalıyor. Ben evde de parke, annem diyor ki parke kabaracak ya kaparsın. Silme. Silme, o bize geliyor para. Öyle yapıyorum gerçek.
Alış enerjisindesiniz.
Evet evet.
Güzel.
Peki bu sinyalleri nasıl alıyoruz? Mesela kuru cilt de bu bir sinyal. İşte baba koydu cebe, o da bir sinyal. Böyle sinyaller var mı? Nasıl alıyoruz bunları?
Alan okumak diyoruz buna. Arkadaşlarımıza bakabiliriz. Mesela etrafınızdaki insanlar sizin frekansınızdır.
He.
Frekanslar daha sonra yüksek enerjiye geçtiğinde artık dalga boyutuna geçer, o da maddi oluşturur. Devamlı size parayla ilgili sorun yaratan veya sorun anlatan bir insan sizde yüksek bir frekans oluşturur ve ister istemez onun aurasından çektiğiniz için tabii sizin kendi auranızda da var olanı açığa çıkarır. Dolayısıyla hep derler ya, az paran olsa da iyi yerlerde bulun. Evet, bulunduğunuz yer, evet, frekansı maddeye çeviriyorsunuz.
Ortam çok önemli. Peki ailesel kodların mirası. Böyle bir konu var. Bu iş hayatında finansal tavrımızı, başarımızı, beklentimizi ebeveynlerimizden ya da geçmişten aldığımız anlamına mı geliyor?
Sadece DNA ve atalardan gelen kodlar dışında yaşadığımız etrafımız, çevremiz, seçtiğimiz ülke, biliyorsunuz bu hayata gelirken biz seçiyoruz. Orada bir şeyi öğrenmek için seçiyoruz. Burada maddiyattan bahsediyoruz. Maddiyatı nasıl kazanabiliriz? Nasıl seçiyoruz? Ben bu dünyaya gelirken maddiyatı zorlanarak mı?
Seçtim.
Koşturarak mı? Kolaylıkla almayı da, hani bir laf vardır, çok gamsız bu ve gamsızlara para çok çabuk gelir.
Ya hiç sorma.
Çünkü korku frekansı ışık hızı çok hızlıdır. Ondan bile beyin nöronları birbirine çok hızlı çarpışır. Düşünce direkt alana getirir. O yüzden arkadaşınız bir şey söylediğinde kendinizi korumanız gerekiyor veya eşiniz veya çocuğunuz. Olumlarsanız kişi artık size karşı direnmeyi bırakır ve bu sefer siz onu kendinize çekersiniz. Yani bir nevi enerjimizi yönetme denilen bu. Dur diyebilmek. Dur.
Dur.
Dur. Benim doğrumu bil. Kendi doğrunuzu kazanmaya odaklarsanız, almaya odaklarsanız para oluk gibi akmaya başlıyor. Ama aldığımız ilk yer esasında Yaradan. İlk bağı oradan kurup oradan isteyeceksiniz.
Bir de biz böyle küçükken Paraya dokunduğunda aman et git ellerini yıka. Para pistir. Herkes ona değdi. Şimdi böyle mesela ben saygıyı, yani kızımı öyle yetiştirmemeye çalışıyorum. Para pis bir şey değil. Para çok kolay kazanılan bir şey. Para kazanmak zor değil. Bu algıyla büyütüp bu bilinçaltını şey yapmaya çalışıyorum. Ve şu anda belki de bana kızacaklar. Çocuk 5 yaşında ve para kazanarak bir şeyler elde edeceğini biliyor. Ve o şekilde büyütmeye devam edeceğim. Çünkü ben Oğlak Burcu'yum. Doğru, gerçeklerle büyüteceğim onu.
<laughs> Satürn etkisi, Satürn bilgedir. İdris Peygamber frekansı da var. Hermes var. Bilgesiniz, biliyorsunuz. Bilerek gelmişsiniz.
Bu dediğim şey doğru mu? Para kötüdür, para kirlidir algısı daha zor para kazanmamızı sağlayan bir algı değil mi?
Burada kazanmaktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Aslında kazanmak için bir çaba harcamaya gerekmediğini kendi dişil olarak konuşuyorum bunu. Erkekler de kendi dişil frekansını kullanabilir.
Hmm.
Dişil olarak olduğunuz yerde sadece meditasyon yaparak bile parayı çekim enerjisini ve sponsorları çekebilirsiniz. Bunun için de kalbe inmeniz gerekiyor. Paranın en kuvvetli yeri kalptir. Kalp iradeyi temsil eder. Kalpten iste, kalpten iste, o hep söylenir. Kalpten istenilen gerçekle kalple bağlantınız var ise gelir.
Gelir.
Aklınızla istediğiniz şey engel yaratır. Kalpten istediğiniz size gelir.
Kalpten isteyin, kalpten istemeyi öğrenin.
Evet.
Çok istemek kalpten istemek değil. Bazen onu hırslarımızdan da istiyoruz. O işte o beynimizin isteği.
Kalbe ulaşmak için çocuklukta anne ve babanızla nasıl bağ kurduğunuz ve sevgiyi hangi dilde öğrendiğiniz çok önemli.
O önemli, değil mi?
Evet.
Hep yine bir geçmişe gideceğiz. Peki başarı korkusu mekanizmasını konuşacağız. İnsanlar bilinçli olarak başarıyı arzulasa bile neden başarılı olamaz?
Burada yine blokaj denilen, bana göre blokaj değil, öğrenme modeli diyorum buna. Maddiyatı görme, maddiyatı tanıma. Yaradan bizi bu dünyaya gönderirken yani bize bunları sunmuş zaten. Derler ya, bir bebek dünyaya geldiğinde bereketiyle gelir. Peki sonra ne olur?
Evet öyle derler.
O bereket niye durur? Çünkü DNA'mızda gerçekten kodlanan bazı bilimsel faktörler var.
Niye duruyor?
Ben bunu bilimsel diyorum. Yani spiritüel değil, duyumsal değil de matematiği vardır bunun. Bunun matematiği de şudur. Anneme ve babama sevgimi kanıtlamak için. Mesela göçmen bir ailenin çocuğu eğer göçerek geldiyse, eğer annesi ve babası veya dedeleri ataları denizde bir şey yaşadıysa, bunu kelime olarak söylemeyeceğim.
Hı hı.
Veya bunun dışında başka bir şey yaşayıp mal kaybı yaşadıysa orada sevgiyi o şekilde tanımlıyor. Sevgi ne demiştik? Kalp. Kalp ne yapıyor? Kalpten ben kaybetmeye odaklıyım diyor. İşte o yüzden başarısız oluyor. Çünkü beyin rahat ettiği yerde şunu diyor. Güvendiğim annemi babamı böyle seviyorum. Bu sefer ne yapıyor? Konuşsa da gelmiyor.
Sevgi modelini değiştirirse, parayı sevmeyi öğrenirse, sevgi çok önemli para için. Para sevilmeli.
Para sevilecekmiş.
Sevme modeli de var tabii, parayı sevme modellerimiz de var.
Nasıl?
Bir kere parayı gördüğünüzde ilk nasıl bir hisse odaklanıyorsunuz? Oraya bakabilirsiniz.
Ne kadar olduğuna bağlı hayatım. Şimdi yani güzel bir oda dolusu para görüyorsan sen gör beni nasıl göstereceğim sevgimi.
<laughs> Hemen şöyle söyleyeyim. <laughs> Çok tatlısınız. Beyin çok veya azı fark etmez. Beyin oradaki maddenin para olduğunu görüyor.
Heh, onu madde o parayı algıladı.
Çoğaltabilme enerjisi sizde var. Kendinizi sevme, odaklanma, bütüne hizmet etmede siz çoğaltıyorsunuz. Gördünüz mesela sehpa. Buna para diyemem.
Diyemeyiz.
Sehpa gördüğünüzde onun üstüne bir şey koyabileceğinizi biliyorsunuz. Para gördüğünüzde de alabileceğinizi biliyorsunuz. Korku size az ve çok frekansı yaydırıyor.
Ha, o korku frekansını biraz bir şey yapalım biz.
Evet, parayı gördüğünüzde çok diyeceksiniz.
Çok diyeceğiz.
Çoktur, boldur, fazladır. Beyin bir süre sonra size direnmeye bırakacak. Beyindeki gardiyan bir süre sonra duruyor.
Ay çok güzel.
Kalbin beyne hükmetmesi kolaydır.
Sen bana bırak. Bak şimdi nasıl çoğaltıyorum.
Evet.
Sen dur.
<laughs> Ben inanıyorum size.
Biraz paraları hemen görüp görüp çoğaltıyorum.
<laughs>
Borç morç istemeyin benden. <laughs>
Borç ikinci çakradır.
Ha.
Verilmemesi gerekir. Evet.
Aa, buyur bak. Kaçıncı çakramız? İkinci çakramız borç.
Evet.
Verilmemesi gerekir. Neden? Geri alamaz mıyız?
Şimdi adı üstünde borç. Kelime de zaten zararlı bir kelime gibi.
Doğru.
Bakın oraya. Hibe etmek isteyebilirsiniz. Vermek isteyebilirsiniz. Zaten sizde çoksa o borç olmaz ki.
Doğru. Hibe etmiş olurum.
Verdiğinizde çoğalır. Nedir? Verene alan eldir.
Alın elden.
Evet.
Doğru.
Yani düşünceyi değiştirmek gerekiyor.
Peki bilinçaltımızı istediğimiz maaşa, pozisyona, kurumsal kültüre sahip bir işi hayatımıza çekebilir miyiz?
Beyin madde haline getirebilmek için bir enerji frekansını kendisine tanımlatmak zorundadır.
Evet.
Bunu da kalple bağlantı kurarak. Şimdi bir şey istiyorsunuz fakat kalben inandın mı? Beni seviyor musun kelimesi kullanılır. Hiç sorulur mu? Beni beyninle seviyor musun diye. Kişi kişiden hiç beyniyle sevmesini ister mi? Hayır.
Hiç böyle bir şey değil mi?
Kalbiyle sevmesini ister, o zaman inanır. Paranın da bir inanç sistemi var. Para da bana kalpten geliyor musun diye sorar. Kalpten inanıyorsa o pozisyona gelebileceğine, tabii ki burada başarısızlık ve aileden tabii ki.
Paranın da duygusu var yani. Vay be.
Para der ki kendine değer verene gelirim. Kendinize ne kadar değer veriyorsunuz? Hızlı makyaj yapıyorsanız, hızlı krem sürüyorsanız, dişil enerjide değilseniz para der ki bu parayı alacak ama beni değerli görmeyecek. Siz gittiğiniz yerde değer görmek istersiniz ya, para da öyledir.
Ya inanılmaz güzel bir şey bu. Sen şimdi ben bugün süt banyosunu yapıyorum hayatım bir saat.
Evet.
Paraların hepsini çekiyorum ama kalpten yapacağım bunu. Parayı da yediremeyiz bunu çünkü para da uyanık.
Evet. Ben inanıyorum kalbinize. Para uyanık.
Tamam. Ha.
Evet. Evet.
Ay çok güzel. Değer görmediğin yere gitmem. Para da gelmez tabii ki.
Evet.
Para değer gördüğümüzü nasıl anlayacak? Kendinize değer verdiğinizde.
Toksik ilişkilerden uzak durarak, efendime söyleyeyim kötü hayatlardan uzak durarak, yalandan, riyadan uzak durarak. Belki kendime kötülük yapmayacağım.
Uzak durmak çok iyi bir düşünce, evet. Bu bir düşünce modeli mesela. Fakat düşünceler bizim tecrübelerimiz sonucu oluşur.
Uygulama.
Çocukken değer frekansımızı nasıl oluşturduk biz? Değerli olduğumuzu hissetmek için ne yaptık? Onay mı almak istedik? Mesela hiç onaylanmayan bir çocuk büyüyünce paranın peşinde koşturup bunu insanlara veriyor ki ben onaylanayım. Veya sevilmek için de para veren insanlar var. Annesine para vermiştir. Annesi ona seni seviyorum demiştir. Sevgiyi böyle kodlamıştır.
Sevgi böyle sanıyordur.
Ve evet, ikinci çakrayı, evet.
Ya da paranın bu işe yaradığını düşünüyordur. Çok var ya, çok konuşacak konu var da süre bitti.
Evet.
Ama ben sizin Instagram adresinizi söylemenizi istiyorum. Bu program yayınlandıktan sonra da lütfen story'de şu Anastasia'nın hikayesini bir anlatın. İzleyiciler bir görsün, tamam mı? Onu oraya bıraktım.
Tamam. Tamam.
Story'lerde anlatın.
Tamam.
Ama şimdi Instagram'ınızı söyleyin.
Tamam. Büyük harflerle Who, alt çizgi by Anastasia.
Who? Kim anlamında?
Who aslında İngilizce. Yurt dışında aslında konuşurken bunu who diye yapıyorum ama who aslında nefes. Aslında biz nefesimizde gizliyiz.
Ha.
Birazcık tasavvuf var.
Var.
Birazcık bilinç farkındalığı, birazcık da şuur aydınlığı.
Zaten bir dinginlik var. Sizi ağırladığımdan beri çok güzel bir sakinlik geldi üstüme.
Kişi kendini görmüş.
Ay hadi inşallah.
Evet.
Efendim gördüğünüz gibi bir daha tekrar edeceğim. Özür dilerim. Who alt
Alt tire by Anastasia.
Bay Anastasia takip edebilirsiniz. Zaten altta yazdık. Oradan çok rahat bir şekilde görebilirsiniz Anastasia'nın hikayesini. İyi ki geldiniz. Sizi ağırlamak çok keyifliydi.
Benim için de çok güzeldi.
Dur ben şimdi eve gideyim, biraz kendimi biraz seveyim.
Sevin.
Tamam.
Sevin.
Bugünlük bizden bu kadar. Yeni bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.